Çuf çuf!
Çuf!
Kalkıyor.
Ne kalkıyor?
Tabii ki de ne kalkıyor? Bunlar
Tencerenin kapağı kalkıyor.
kalkamaz çünkü o canlı değil.
Canlı değil ama dişim çıktı.
Rüzgar da gelemez çünkü Oyun Ekspresi kalkıyor.
Evet, Oyun Ekspresi kalksın bakalım.
Kong, hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, Kong'un hoş geldiniz. Evet, Kong. Hadi bakalım.
Neyse, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle birlikte Donkey Kong'u bitireceğiz.
Evet. Eyvah.
Son boss'a hazır mısın baba?
Yani.
Ben bayağı şey topladım yine. En fazla bu kadar alabiliyorsun. Şunlardan al. İki tane. Şundan birkaç tane. 5. Şundan. Okey. Kaç tane? 309.
Hı hı.
Tamam. Sen başka bir şey ol, tamam mı? Cranky ol baba.
Öyle mi?
Ya da Dixie mi olsan? Dixie olsan baba.
Fark etmez, bakacağım şimdi.
Dixie de Didi gibi zaten de ona alışırsın.
Nasıl bombalıyor ya.
Oh pardon. Ha sen Dixie, tamam. Hazır mısın?
Hı hı.
Boss volkan adam. Envanterine de koyayım. Şey. Sen bundan koyayım.
Bu iyi mi bu? Bu ne?
Hepsinden al birer tane. Ama balondan alma, gerek yok.
Bunu almayayım mı?
O bir işe yaramıyor.
He, bu?
Al al ikisinden de.
Bu?
Evet, al al.
Heh.
Heh, şimdi done. Hadi bismillah. Ready to play.
Volcano Dome boss. Alright, I'm ready.
Son final boss'u.
I'm gonna hit you.
Final boss'u baba.
Oh, great.
Yehuhu. Dur, geçmeseydin ya zaten. Niye geçiyorsun? Ay çok korkuyorum ben bundan ya. Son boss.
Wow.
Geminin altındayız şu an ya da içinde miyiz? Neredeyiz ya?
I'm not sure. Let's check. Alright. The big boss is coming.
Bir dahaki videoya başaralım. Burada.
That's the boss.
Aa, bütün bossların kralı gibi bir şey. Kırdık biz orayı.
Mm-hmm.
Ama boss ne yapacak sence? Güldü. Sadece bunu yapıyor.
Mm-hmm.
Oo! Oo!
Oh.
Lavın içine düşürdü kendisini. Bilerek düşürdü değil mi? Dur anam be. Yapma. Şimdi bu ne yapıyor? Önce bir öğrenmemiz lazım. Kaç ha? Biliyorum bunun hareketlerini. Ha.
Heh. Dur. Atacağım. Böyle mi atılıyor?
Al. Deliğini atacaksın onu tam.
Tamam da ne kadar zor bir şey.
Bir daha al onu. Geliyor. Dikkat. Yes.
Ya yapamıyorum ki. Nasıl fırlatılıyor?
Dikkat.
Arasında duracağım bunların. Ama öğren. Yani ya ben yapamıyorum ya.
Oraya atılmıyor o zaman.
Nasıl atacağım ki? Aynı şeyi durdursam mı acaba ya? Dursam bir kez.
Aa.
Ya Allah Allah. Dur.
Nasıl atılacak ki? He?
Bir saniye. Daha birinci yerine geçemedik. Onlar nasıl atıyor? Ha böyleymiş. Evet aynen öyle baba.
Nasıl?
Tutup böyle atıyorum.
Tamam.
Dur yapmam lazım.
Böyle mi atıyoruz?
Oo değmedi. Bir saniye.
Tamam o zaman ikimiz bir atacağız.
Tamam bir saniye dur.
Böyle mi tutuyorum? Böyle mi? Ay ben nasıl alacağım? Bu şekilde mi alınıyor?
Ya bunu böyle yapıp böyle atıyorum işte ya.
Hayır, almak nasıl? Kaldırmak nasıl?
Bunu böyle tutuyorum ya.
Tamam, tamam, tamam oldu.
Alıyorum yani işte. Anlamadım ya. Ya ama ben... Ha, anladım şimdi nasıl yapacağımızı. Bekle. Kenardayken şey yapacağım.
Atamadım bak şu kenarı iyi gibi. Ha, o gözünü siliyor ya.
Ya nasıl olmadı ya? Oğlum şey yaptıysam gözünü silince değil. Şey yaparken. Bekle. Attık. Allah. Geliyor. Şimdi toslayacak. Allah, ya. Ya gel baba bir sırtıma gel ya.
Oo çok hızlı geliyor. Ha, tamam.
Of baba. Hep.
Tamam sakin ol.
Evet dostlar.
Dur dur biraz.
Ah, biraz sakinleşelim. Bayağı.
Ha, çekiyor muydun onu?
Ha, seçiyorum şimdi.
Önceki?
Yok öncekini çekmedim. Şimdi sinirlendi de dostlar. Biraz zorlaşmaya başladı.
Elini biraz şey yap böyle rahatlat.
Ah.
Son boss olduğu için çok titriyorum da.
Evet, sakin ol.
Heh, tamam şimdi.
Sakin. Yine bu ejderhalar geliyor.
Ejderha ya.
Dur.
Of.
Bekle.
Bıktım şu ejderhalardan.
Sağdan. Ha, sakin sakin.
Buraya gelme.
Oraya gelmez hemen.
Ya hayır. Hayır. Allah. Hayır.
Bitti ejderhalar galiba.
Hop bitti.
Evet. Bombalar geliyor.
Oh. Sonra yana geçip ejderhaları atmaya başlayacak herhalde. Bir sinirlenince.
Öyle mi olacak?
Bir kez de sinirlenince.
Heh.
Yes.
Evet. Kaç oradan.
Allah sarsmasın beni diye yapıyorum.
Dikkat et. Koşturacak galiba. Yine dikkat et. Dikkat et hop. Evet, çok iyi.
Heh. Bak sinirlendi.
Çok sinirlendi.
Son sinirlenmesi bu arada bu sanırım ya da
Dikkat. Of.
Hop.
Oo. Ne olacak? Eyvah.
Aa, baştan mı?
Aa. Yeni bir şey gördük.
Evet arkadaşlar. Bayağı sinirlendim. Neyse ben hemen gidiyorum. Heh. Ejderha da şimdi herhalde benden, evet.
Ha. Çok attı.
Hiç nereye düşecek?
Çok attı. Dikkat et.
Benim olduğum yerlere gidiyor zaten. Hop.
Aman. Ha, bitti. Tamam. Ne atacak?
Top.
Toplar. Evet. Dikkat edelim.
Herhalde yumurta gibi bir şey atıyor. Şöyle geçeyim. Ya ne zaman bitecek arkadaşlar?
Artık bayağı bir sinirlendim. Heh.
Ha şimdi ejderha olmuyor.
Yok, koşacak. Uf, çok hızlı koşuyor.
O.
Dikkat et. Aha, yine vuracak öyle.
Ha. Ha. Ne zaman bitecek be?
Ejderha.
Ha, Allah. Ha.
Vuracak mı? Koşacak.
Allah. Sen de gel.
Nasıl ha?
Ha.
Bir dakika, nasıl geleceğim?
Gel ya, ona bas işte.
Bastım geldim oğlum. Nere, nasıl?
Gel. Ver ver.
Nasıl atlayayım?
Ya gel.
Ha.
Sırtıma gel işte.
Tamam geldim. Sırtındayım.
Hop. Ya bundan sonra bir bitsin ya.
Bir kere sırtına vurman lazım artık onun, biliyor musun? O mesele var.
Yani
Sırtına vurma meselesi Fatih.
Ha. Dikkatli bir şekilde geçerken sırtına vuracaksın, mecbursun.
Ya yeter. Tamam.
Sakin ol ama. Hızlı geliyor. Oo.
O bana vuruyor ya. O bana.
Tamam.
Ha, tamam bunu biliyoruz. Sonra ejderha atacak. Sonra tekrar top atacak. Allah. Aa düşüyordum bu arada.
O ne? Dikkat, nereden geliyor?
Alacak.
Ne geliyor? Ah!
Oh.
Dikkatli koşu. Of. Niye vuramıyoruz ki bunu?
Sen.
Ah!
Oh be.
Çok iyi. Dikkat.
Ejderha atacak şimdi ya. Çıldıracağım, ejderha istemiyorum ya. Ay.
Top gelecek büyük bir ihtimal.
Evet top. Evet. Zaten artık hareketlerini öğrendik yani. Az kalmıştır umarım. Ya. Daha az gelmeye başladı bu arada.
Dikkat şimdi. Şaşırtı yapacak.
Dur.
Hı.
Aa.
Tamam. Tamam. Dikkat, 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 dikkat.
Ya sen de gel. Gel. Gel.
Geliyorum.
Ya ya.
Gelemedim ama. Gelemedim. Gelemedim.
Evet arkadaşlar. Ay şuradayız. Bak, sesini kıstım. Daha iyi yapalım diye. Daha iyi olur. Ay. Oh, oh be! Aa! Aç çabuk sesini. Bak gönderdik. Oo. Oy yaşasın ya. Yes. Kurtardık baba şey. Ama nasıl da gönderdik. <laughs>
Göbeğini kaşıyorlar.
Oha. O ballarını da benim yani zaten.
<laughs>
Bak şeyi. Oh be son.
Aa. <clears throat>
Bak küçüldü. Bizim boyumuza geldi. Oo çiçek çıkıyor. Sonra zaten izlemiştik. Bak bunlar da sökülüyor artık. Artık bahar geliyor tekrardan.
Ha.
La la la.
Oh be. Yahoo. Her yer gitti, bitti, temizlendi.
Güzel.
Daha bitmedi ki. Gel gel. Doğum günü oldu bunda. Onu da çalıyor. Dede nasıl bunu çalıyor? Şimdi Donkey Kong Country Staff Credits Nintendo Switch. Ha. Bunu izlememiz lazım. Bu ilk şey. Bu da deniz şeyi. Boş. Tavuk. Ağaç. Resim.
Design. Technical design, design. Special thanks. Interface.
Bu ne? Art. Bir resim var.
Art şey, sanat.
Art ve animation bir şeyler.
Sanat yani aslında.
Narrative gün. And
Concept art. Special thanks. Evet.
o ne?
Yine özel teşekkürler.
Environment.
Senior lead artist yani
Bu ne ya? Bu keçi?
ha?
Ha, o keçiyle dövüşmedik ki biz. Bu var mesela.
Bilmiyorum ki.
Sonunda bitti. Ve VFX şeyler. Ateş var, kuş yok. Nerede? Bu çok zor.
Hı hı.
Sürücü. Kol kapı ayarları işte. Engineering. Ben bu roketle uçmuşum.
Engineering, mühendislik.
Lead Tools Engineering.
Lead Tools Engineering. İleri takım.
Fashioning Audio. Audio Supervisor.
Audio, music, audio, ses, işitsel.
Music. Out. Contract Art.
Contract audio, işitsel şey. Operations yani gerçekleştirme, operasyonel.
Operations.
Operations yine gerçekleştirme ile ilgili. Special thanks yine.
Special.
Information Technologies, evet, bilgi teknolojileri, IT Manager.
Bunlar neydi? Ha, onlar özel adada olanlar. Special Things. Checkpoint için. Texas filmi. Star Credits. Bunu biz şey yapmadık. Zaten hiçbir şey de satmıyor bize ya.
Hiçbir şeyi satmıyor bize. Satmayı bıraktı. Sörfçü aslında bu. Geçtik geçtik. Hepsini yaptık. Ateş kirpisi. No color.
No quality assurance on
Salyangozlar. Shrimp. Special tank.
special thanks.
Ayı. Bak. Dondurmasını düşürmüştük yanlışlıkla. 2 saatlik kuruldu. Yetişkin, yakışıklı bakmış orada. Evet aynen 2014, 2018. Ama daha bitmedi bak. Bir hediye var.
Ne olacak şimdi?
Artık burada izleyebilirsiniz. Ne varmış içinde? Muz mu? Sonsuz mu? Ne var bize de göstersenize. Ne diyor?
<laughs> Bilmiyorum. You found the mysterious relic. Combine seven relics to reveal the secrets beyond. Ha.
Yani.
Yani 3 tane şey, 7 tane şey varmış böyle bir buldukları bir, nasıl söyleyeyim, parçacık.
Ha. Dur, biliyorum ben o parçacıkları.
Onları mı bulacaksın şimdi?
Dur. Ben kısa bir tekrar bir giriş yapacağım. Bak parçacık diyor bir şey. Sen de bas. Heh. Yes, hadi. Evet hadi. Çok bekleme. Bu adadan sonra başka sürpriz şey de var. Ben izledim biraz. Şimdi nereden?
Aşağıya mı ineceksin?
Yukarı gitmesi lazımdı. Ya da başka bir yere. Allah Allah. Parçacık derken bitti artık yani, değil mi oyun? Ekstra şeyler var yani.
İyi, tamam.
O zaman şöyle bir şey diyebilirim.
Evet dostlar. Şimdi ne oynayacağız diye sorarsanız, bakın yengeç de oradan ne oynayacağız diyor. İzlemek istiyorum ben sizi diyor. Bakayım şuradaydı. Ne derler? S ile başlayan bir şey. Super Mario 3 boyutlu dünya, yani 3D World'da oynayacağız.
Evet. Yes.
Artı Bowser Fury. Şöyle göstereyim. Ateş çıkartıyor. Çipi nasıldı? Bu ne?
Ne?
Buraya ne ara girdi ya?
Kendisi girdi.
Niye?
Reklam amaçlı.
Hem niye 3 6 kalp var? Eskiden 3 kalp vardı ha Donkey Kong'da, değil mi?
Bilmiyorum ki. Ha.
Heh, çipi de şurada. O zaman biz ne zaman sonra çekeriz. Bir yüklesin bu bunu. 3 kez yüklemek gerekiyor. İnternet biraz yavaş bu arada. Yani başlayacağız bu seriyede. Ama iyi ki Donkey Kong bitti yani. Bak baba, bu böyle hareketler yapabiliyor.
Evet.
Dixie gibi, Diddy gibi bir şey.
Anladım.
Crank. Bakın yani böyleydi bu serimizde. Harika bir seriydi. Teşekkür ediyoruz yapımcılarına. Bu arada orada yine TM işaretini gördüm.
Evet. C işareti var.
Bunda da TM var. Hem C mi var?
Koruma. Ha, o koruma.
Nerede C?
Koruma ile ilgili.
C yok ki.
Var solda bak 2014'ün önünde.
Bakayım. Ha, evet. Ama TM de yazıyor. Niye?
Bakarız şimdi ona.
Lal. Evet dostlar. Bu seriyi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bir dahaki diğer videolarımız, yani yeni videolarımıza girmek üzere, izlemek üzere. İyi seyirler dileriz.